MasterChef'te ana kadroya yedeklerden girecek olan ikinci isim bakın kim oldu? Danilo Şef'i bu kadar kızdıran o olay ne? MasterChef'te bu hafta kim elenecek? Ve yerine yedeklerden gelecek olan isim kim? MasterChef'te neler oluyor? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te genellikle yarışma içinde bazı kavgalara alışığız. Fakat geçtiğimiz sezon bizi bu konuda gerçekten çok şaşırtmıştı. Ve gerçekten nasıl oldu bilmiyorum ama hak hukukun gözetildiği, arkadan işlerin çevrilmediği, kavganın, dövüşün, küfürün olmadığı güzel bir sezon izlemiştik. Fakat bu sezon gerçekten ortalık bayağı bir karıştı. MasterChef'in dışında özel mesajlaşanlar, gruplaşanlar, birbirini koruyanlar ve bazı isimlerin kuyusunu kazmaya çalışanlar. Gerçekten bu sezon bayağı bir ortalık karıştı. Bazı MasterChef severler bunu oldukça sevdi ve tekrardan entrikanın olduğu yarışmacıları ve yarışmayı özlediklerini söyleseler de bazıları ise sadece yemeklerin konuşulduğu MasterChef'i sevdiklerini söylüyorlar. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sen sadece yemeklerin konuşulduğu mu yoksa arada entrika ve kavganın olduğu MasterChef'i mi seviyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bildiğimiz gibi yedekler ana kadrodaki yarışmacılardan daha çok seviliyor. Hatta şu an yedeklerle kurulmuş bir MasterChef izleseydik reytingler çok büyük ihtimal daha yüksek olacaktı. Çünkü baktığımız zaman sosyal medyada hem yedeklere daha çok ilgi var hem de yedeklerdeki yarışmacılar daha tatlı ve sevecen diyebiliriz. Bu yüzden MasterChef reyting olarak çok kötü. Şu an yedeklerde öne çıkmış birkaç isim var. Bunlardan Barış Nisa diye devam ediyor. Fakat MasterChef'te bu hafta ana kadroya giren ikinci isim net bir şekilde Nisa olacak. Bildiğimiz gibi bu çekimler iki ay üç ay öncesinde yapıldı. Ve MasterChef'in yeni çekimleri Eylül'de olacak. O yüzden bu hafta kadroya girecek olan isim sızdırıldı ve net bir şekilde Nisa oldu. Arkadaşım sence Nisa kadroya girmeyi hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi